Hepimizin bildiği gibi hücrelerimiz kendini yeniliyor. Peki hücrelerimiz yenileniyorsa neden yaşlanıyoruz? Bu konu çoğumuzun merak konusu olmuştur ve hücrelerin 7 yılda bir tamamen yenilendiğine dair o meşhur iddiayı duymuşsunuzdur. Peki bu iddia doğru mu? Doğruysa neden yaşlanmaya devam ediyoruz? Maalesef bu iddia gerçek dışı ama vücudumuz gerçekten de belli aralıklarla kendini kısmen yeniliyor. Örneğin deri hücreleri yaklaşık 20 günde bir, beyaz kan hücreleri yılda bir, kemiklerimiz ise 10 yılda bir yenileniyor. Peki yenilenen dokularımız neden yaşlanıyor? İşte işin ilgi çekici kısmı da bu. Bu durum her hücre bölünmesi sonrası hücrelerin içindeki hataların da yeni hücrelere aktarılmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla yeni hücreler oluştursak bile eski hücrelerin sahip olduğu hatalar bu hücrelere doğuştan geliyor. İşte bu nedenle hücreleriniz hala yenileniyor olsa bile sağlıklı ve güçlü hücrelerinizin sayısı azalmış oluyor. Bizce yaş almak da çok güzel. Tabi hücrelerimizin de bir bildiği vardır diye düşünüyoruz.